Hepinize merhabalar. Lab Atmıyorum Dönüştürüyorum YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çay paketlerinden nasıl çanta yapabilirsiniz bunu göstereceğiz. Malzemelerimiz 48 adet çay paketi, makas, çizmek için kalem ve bir adet cetvel. Hadi o zaman başlayalım. Evet, çay paketimizi alıyoruz. Kalem ve cetvelimizi alıyoruz. Çay paketimizi 5'e 11 boyutlarına işaretliyoruz. Çeviriyoruz. Burasını da 5 santim olarak işaretliyoruz. Ardından bu işaretlediğimiz yerlerden kesiyoruz. Bu şekilde kestik. Şimdi bunları yapıp geliyoruz. Bu şekilde 5'e 11 boyutlarını da kestik. Şimdi çay paketimizin dışını çantamızın yırtılmaması ve daha sağlam olması için bantlıyoruz. Bu şekilde dışlarına bantlayıp geldim. Şimdi çay paketlerimizi alıyoruz, koyuyoruz. Bu şekilde sizin daha iyi görebilmeniz için katladım. Şimdi çay paketimizi ortadan ikiye katlıyoruz. Elimizle bastırıyoruz. Açıyoruz. Bu işaretlediğimiz yere doğru iki ucunu katlıyoruz. Bu şekilde bir şeklimiz oluyor. Bunu da böyle diğer ucuna doğru katlıyoruz. Böyle bir şekil elde ediyoruz. Sonrasında bunu bir de bu şekilde katlıyoruz. Bastırıyoruz, açıyoruz. Burada bir çizgi oluşuyor. Bu iki ucunu o çizgiye doğru katlıyoruz. Ardından elimizde böyle bir şeklimiz oluşuyor. Sonrasında diğer çay paketlerimizi de o şekilde yapıp geliyoruz. Bu şekilde katlayıp geldim. Şimdi iki tane katlanmış çay paketimizi alıyoruz. Sonrasında buradaki çizgilerden bunu geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonra elimizde böyle bir kalp şekli olacak. Bu kalp benden sizlere gelsin. Sonrasında alıyoruz. Bu şekilde katlıyoruz. Buradaki boşluklardan geçiriyoruz. Bu şekilde bütün çay paketlerimizi yapıp geliyoruz. Bu şekilde ördük. Bu çay paketlerinden ördüğümüz çanta hem görüntü açısından hem de atık malzemeleri kullanma açısından gerçekten çok güzel bir çanta oluyor. Yani hem vakitinizi değerlendiriyorsunuz ve gerçekten görüntüsü de çok güzel oluyor. Bu şekilde ördük. Zikzaklı şekilde yaparsanız daha iyi olabilir. Yani bir buradan bir buradan takıyoruz. Sonunda 48 tane çay paketini örerek uzun bir şerit elde edeceğiz.
Bu şekilde örüp geldik. Bu arada çay paketlerinden dedik ama illaki çay paketlerinden olmak zorunda değil. Değişik şişe şeylerinden olabilir, atık malzemelerden olabilir, kağıtlardan olabilir. Hepsinden örebilirsiniz. Boyutlarını aynı olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde ördük. Biz şu an hepsini yapamadık ama 48 tane böyle ardı ardına olacak. Aynı bu şekilde. Ve siz çantanızın ne kadar kalın olmasını, ne kadar uzunluğu olmasını istiyorsanız siz onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer isterseniz bir sonraki videomuzda nasıl dikildiğini gösterebiliriz. Şu an bu çantanın sonucunu videonun sonuna koyacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.